Baykar, asrın felaketini yaşayan üç ilde bin on iki konut inşa ediyor. Adıyaman'da yapımı tamamlanan üç yüz kırk dokuz deprem konutu hak sahiplerine teslim edildi. Depremzedeler yeni yuvalarına taşınma heyecanı yaşıyor.
Türkiye'de savunma sanayinin önemli kuruluşlarından Baykar, depremzedeler için üç ilde bin on iki konut inşa ediyor. Adıyaman'da üç yüz kırk dokuz konutun yapımı tamamlandı.
Türkiye'nin yerli ve milli ilk insansız hava araçları üreticisi olan Baykar, Adıyaman'da depremzedeler için üç yüz kırk dokuz konut inşa etti. İnşa edilen konutların anahtarları hak sahiplerine teslim edildi. Hak sahipleri evlerine yerleşmeye başladı.
Adıyaman'da depremi yaşadık, evimiz yıkıldı. Allah razı olsun Baykar'dan evlerimizi yaptı, teslim aldık bugün. Allah kısmet ederse temizleyeceğiz, bugün geçeceğiz inşallah. Allah devletimizden ve Baykar'dan razı olsun.
Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar, sosyal medya hesabından üç yüz kırk dokuz hanelik Adıyaman etabımızda tamamlanan dairelerin anahtarlarını teslim etmeye başladık. Allah bir daha böylesi felaketlerle bizleri sınamasın, dedi. Örenli Mahallesi'nde yatay mimariyle inşa edilen Baykar deprem konutlarıyla depremzedeler yeni yuvalarına kavuşmuş oldu.
Sayın seyirciler, Hazine